Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşim, İnşallah konuya kaldığımız yerden devam edelim. Mutlak hüviyet bakışı itibariyle elif harfi bize der ki, karşımıza ayna gibi dikilen ve Allah ismiyle tanıtılan ve hu ile işaret edilen mutlak zat, sırf kendisi mutlak olarak tüm alemlerde var olan tek irade, tek güç ve tek ilim sahibi olarak bir tek olan zatın ta kendisidir ve dahi tüm tecelliler kendisinden kendisinedir. Elif tek bir çizgi şeklinde çiziliyor ya. İşte tüm tecellilerin kendisinden kendisine olduğunu bize haykırmaktadır. Azizim, elifin dibinden uzanıp lam şekline bürüneni incitme ki mimden aşağı sarkıtılan çizgi gibi içine nazil olan hakikat-i Muhammedi gözle görülür olsun sana. Elif, lam, mim arka arkaya geliyor ya. Lam uzanıyor, mim ve alttan arkadan çizgi aşağı iniyor. Bir de okuyayım anlaşılması için. Azizim, elifin dibinden uzanıp lam şekline bürüneni, bir elif düşünelim. Dibinden uzanıyor, lam oluyor. Elifin dibinden çıkıntı gelip çıkıyor, lam oluyor. Diyor, lam şekline bürüneni incitme ki mimden aşağı sarkıtılan çizgi gibi içine nazil olan hakikat-i Muhammedi gözle görülür olsun sana. Yani Allah'ın yaratmış olduğu mahlukatı incitmezsek, A'dan Z'ye tüm mahlukat incitmezsek, onlara doğru akan Nur-i Muhammedi bize doğru sirayet edecektir.
Örneğin birisi sizden bir şey istediğinde, örnek vereyim, kısa bir örnek. Birisi sizden bir şey istediğinde siz onun isteğine karşılık olarak bir güler yüz veya az da olsa elinizi uzatsanız kalbinize bir hoşluğun aktığına şahit olacaksınız. Ama sizden bir şey isteyen kişiyi tersleyip, küfür edip kendi yanınızdan uzaklaştırdığınızda ise o adam, o kişi gittikten sonra kalbinize bir hüznün indiğine şahit olacaksınız. Burkulma oluyor. İyilik yaptığımızda veya kötülük yaptığımızda hemen karşı taraftan kalbimize akan hoşnutluk veya hoşnutsuzluk hemen şahit oluyoruz. Evet. Bil ki Elif, Lam, Mim diye işaret edilen kitabın içeriği asla yazılamaz. Sadece nefsinde gerekli hazırlığı yapanlar tarafından görülebilir. Mana okyanusu, öze dalış, özdeki güzellikleri hissediş asla yazılamaz. Dalanlar, daldıkları zevkleriyle zevklenen zevatlardır. Dildeki tat, ağzınıza balı bıraktığınızda o balın tadını sadece siz alırsınız. O tadı karşıdakine veremezsiniz. Eğer ki karşıdaki insan, karşıdaki kişi o ağzınıza koymuş olduğunuz balı tat ederse o da o tadı almış olur. Yoksa siz dışarıdan istediğiniz kadar balın tadını anlatın da anlatın, sadece karşı taraftaki kişi bir fikir sahibi olur onun hakkında ama tadına varamaz. İşte kitabın içeriğinde ancak kişi nefsinde bunun hakikatini hisseder. Kendisinde hisseder. Devam edelim inşallah. Elif ile lam birbirinden tamamıyla ayrıdır. Asla birleşmez. Lam, elif misali dimdiktir ama alttan uzanan bir uzantı vardır. Bu Lamın alt ucu uzanarak bize şunu bildiriyor. Zatın seyir etmek istediği manaları keşfetmek için sanki genleşip adeta uzanarak lahuti alemini oluşturuyor. Bir daha okuyalım. Lamın alt ucu uzanarak bize şu bildiriliyor. Zatın seyir etmek istediği manaları keşfetmek için sanki genleşip adeta uzanarak lahuti alemini oluşturuyor. Mim ile ise aynı devam eden ve genleşerek açılım yapan seyir, melekut alemini oluşturmak suretiyle koskoca bir kitabı var etmiştir. Kitabı görmek için de gerekli ilim yazılır. Kitabı görmek için gerekli ilim yazılır. Zaten Kur'an olan Furkan mutlak kitabı göstermek içindir. Hidayet kaynağı olması için de ilk şart takvalığı ön koşmuştur, öngörmüştür. Yani kitabın içeriğine ulaşmak için, kitabın hakikatini okumak için evet, takva sahibi olmak şarttır. Yoksa istediğimiz kadar kitaplardan yazılar okuyalım, satırlar çevirelim, takva olmadığımız müddetçe elif, lam, mim diye bize işaret edilen hakikati asla okuyamayız. Elif, lam, mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh hüden lil muttaqîn. Takva ehli için hidayet kaynağıdır. Örneğin adam alır eline Kur'an'ı, okur, okur, okur. Kendi fikirlerini Kur'an'da bulup uyarlamak için, kendi fikirlerine Kur'an'ı uyarlamak için veya Kur'an'ı tenkit etmek için ve ayetler üzerinde bir şeyler çıkarıp milletin kafasını karıştırmak için.
O Kur'an'dan bir şey anlamaz ki. O Elif Lam Mim diye işaret edilen Levhül Mehfuz kitabını okuyamaz ki. Hakikat-i Muhammedi'yi hissedemez ki. Kitabı görmek için gerekli ilim yazılır. Zaten Kur'an olan Furkan mutlak kitabı göstermek içindir. Hidayet kaynağı olması için de ilk şart olarak takvalığı şart koşmuştur. Gerekli çalışmayı yapıp nasiplenebilen, Kur'an olarak bize sunulan Furkan'da anlatılan ilme iman ederek kitabı görmeye yaklaşır. O zaman yapılacak olan şudur ki, kitabı görmek için Kur'an olan Furkan'ı kelime kelime yaşama geçirmek olacaktır. Evet, Furkan olan Kur'an yaşantımıza geçerse, yaşantı alanımızda seyredersek, onu yaşarsak, o zaman bizi ana kitaba götürecektir. Ümmül kitaba götürecektir. Eğer ki Kur'an'ı yaşantımızda sergilemezsek, Ümmül kitabın yolu bize kapalı olacaktır. Allah zatın özel adıdır. İlah kelimesi ise, bak burası da çok önemli bir mevzu, bir mevzu. İyi derk etmemiz lazım, iyi anlamamız lazım. Allah zatın özel adıdır. İlah kelimesi ise kişinin yönelim alanına verilir. Bize Allah'a yönelimi üluhiyeti itibariyle tanıtan kavramdır. Çünkü biz yegane yönelim alanı olarak Allah'ı biliriz. Allah'ın ne olduğunu kavrayamayan ve bir kendi var, bir de o var. O çok güçlü, ben az güçlü ve ona yönelip tapınayım ki beni sevsin ve yardım etsin düşüncesine tanımlama babında, bu, bu tanımlama babında bu kavram kullanıla gelmiştir. Bu düşünceye binaen var olan ilah kavramını bizzat Allah için kullanmak hatadır. Çünkü ilah yönelim haline verilen ad iken Allah mutlak zatın kendisine tan kendisini tanıtmak için kendisine verile, verdiği isimdir. Hiçbir dile tercümesi yoktur. Oysa ki ilah yani yönelim adı her dilde ayrı kavramla bilinir olmuştur. Türkçe'de Tanrı, İngilizce'de God, Fransızca, Farsça'da Huda gibi kavramlar, evet gibi kavramlarla anlatıla gelmiştir.
Yani ilah, bizler Allah'a yönelirken, Allah'a yönelirken ben ve Allah kavramı mevzu bahis iken benim ona yönelim alanıma, o yönelmeye üluhiyet, ilahlık, yani benim ona ibadet etme yönelimine ilahlık ismi veriliyor, kavram kullanılıyor. Bizzat Allah'a ilah, yani Allah yönelim alanı olarak sadece o ilahtır. Sadece ona kulluk yapılır. Ama Allah'a direkt ilah söylemek, yani onun isim olarak onu ilah olarak tanıtmak hata. Ama yegane ilah olarak onu elbette göreceğiz. Yegane ilah Allah ama onun ismi Allah'tır. Fark inşallah anlaşıldı. İlahlık yönelim alanına verilen ad. Yani bizim Allah'a yönelmemiz. O yönelişe üluhiyet makamı, üluhiyet alanı, ilahlık deniliyor. Allah'ın kendi ismi ilah değil, kendi ismi Allah. Onun içinde Allah isminin nereden geldiğini bilmek için de dil kurallarını bir yana bırakmamız icap eder. Allah kelimesi ilah kelimesinden türememiştir. Öncelikle bunu bilelim. Aksine ilah kavramı, bak ilah kavramı Allah isminden türemiştir. Burası çok önemli. Allah ilah kelimesinden türememiş. Aksine ilah kavramı Allah kelimesinden türemiştir. Evet, God, ilah, Tanrı, Huda, Yezdan, Nirvana gibi kavramlar aynı anlamlara gelir. Ki Allah isminin tercüme ve meali değiller. Muştak kelimeler her zaman dil bilgisi kuralları içerisinde oluşmaz. Bazen tersi bir oluşumla kavramlar türer. Dil bilgisi kurallarına göre ilah kelimesi Allah kelimesinden muştaktır. Dil bilgisi yani Arapçadaki sarf ve nahiv kurallarına göre Allah kelimesi ilahtan türemiştir. El ilah türemiştir. Oysa ki Allah kavramı için böyle bir durum söz konusu değildir ve bunun tam tersidir. Yani ilah, Allah ilahtan, ilah isminden türememiş. Aksine ilah kavramı Allah kavramından türemiştir. Şöyle, Allah ismi bir işaret edilen zat, Allah ismiyle işaret edilen mutlak zat. Allah Resulleri tarafından, peygamberler tarafından insanlığa tanıtılmışlar, tanıtılmıştır. Hazreti Adem'den günümüze kadar tüm nebi ve rasuller, yani tüm peygamberler insanlara bizzat Allah'tan öğrendiklerini öğrendikleri şekillerde kulluğumuzu idrak ettirmeye çalışmışlar. Ve kulluğu tüm detaylarıyla bildirmişlerdir. Her peygamber Allah'ın kitabından orijinal bir anlatımla sunduğu hakikatler kısa bir müddet sonra olması gerekenden saptırılarak unutuldu. İnsanlık genel olarak bakış alanı olarak dış, dışsallığa doğru yaşadığı için rububiyet alanını unuttu. Bazısı da rububiyeti üluhiyet sandı. Kulluğun ne olduğunu fark edemediklerinden Allah'ı da çok ötelerde koca bir ilah olarak zannettiler. Veya kendilerini ondan bir bölüm veya parça olarak görmeye başladılar. Oysa ki ilahlık kulun saf bir yönelişle Rabbine yaptığı yönelim alanına konulan ismiydi. Bak, burası çok önemli bir çizgi. Altını biraz çizelim. Oysa ki ilahlık kulun saf bir yönelişle Rabbine yaptığı yönelim alanına konulan isimiydi. Kulun saf bir yönelişle Rabbine yaptığı yönelim alanına konulan isim. Allah hem üluhiyet hem de rububiyeti itibariyle bilinirse kulluğun hakikatine doğru yönelimi oluşur. Bir de altını çizelim. Allah hem üluhiyet hem de rububiyet itibariyle bilinilirse kulluğun hakikatine doğru bir yönelim oluşur. Oysa ki insanların ekseriyeti kendilerini tümüyle bağımsız bir varlık olarak görüp ona tapmak suretiyle bir şeylere ulaşmaya çalışmışlardır. Çok önemli bir konu. İyi bilmemiz lazım. İnsanların ekseriyeti kendilerini tümüyle bağımsız bir varlık olarak görüp Allah'a tapmak suretiyle bir şeylere ulaşmaya çalışmışlardır. Bu tapma sonucu Allah ilah olarak görünmeye başlanmıştır.
Ben tümüyle bir ayrı bir varlığım. Allah tümüyle ayrı bir varlık. Benim varlığım, her şeyim bana ait. Herhangi bir yere bağlı değil. Ben kendi kendime güç ve kuvvet sahibiyim gibi bir alt duygu ile Allah'a yönelmeye başlamış. Bu tapma sonucu Allah ilah olarak görülmeye başlanmış. Onun için de ilah kavramı Allah isminden müştaktır. Yani ilah kelimesi Allah'ı hakkıyla bilmeyenlerin ona yakıştırdıkları bir kavramdır. Bunu iyi anlamamız lazım. Yani ilah kelimesi Allah'ı hakkıyla bilemeyenlerin Allah'a yakıştırdıkları bir kavramdır. Yegane ilah Allah'tır ama ilah Allah'ın adı değildir. Yegane ilah odur. Bir oluşum adıdır. Yönelim alanının adıdır. Bizzat onun adı değil. Zaten dikkat edersek doksan dokuz ismin içerisinde geçmiyor. Elbette Allah'a ilah demek, ya ilahi deyip dua etmek, yönelişimizin o mercine, yöneliş mercine, yöneliş yerine bir sığınma şeklinde tecelli ediyor. Yani yegane yönelişimizin yegane merkezi olan Allahu Teala'ya bir haykırışı ifade ediyor. Mutlak zatın adı Allah. Yani ilah kelimesi Allah hakkıyla bilemeyenlerin ona yakıştırdıkları bir kavramdır. Zaten dikkat ederseniz doksan dokuz isim içinde ilah ismi yer almamıştır. doksan dokuz isimler içinde yer almayan isimler hamurumuz olmayıp sonuca müteallik oluşan kavramlardır. İyi cümleyi iyi anlayalım. doksan dokuz isimler içinde yer almayan isimler hamurumuz olmayıp sonuca müteallik oluşan kavramlardır. Şafi, modil, mustehzi, murid, ilah ve benzeri isimler sonuç odaklı isimlerdir.
Örneğin Şafi ismi hasta olan bir insanın şifasını veren Allah'ın bir sıfatı olarak tecelli eder. Adam hasta ve şifasına kavuşunca ona şifayı kim veriyor? Allah veriyor. Şafi Allah oluyor. Adam hiç hasta değilse Şafi ismiyle bir e, alışverişi mevzu bahis olmuyor. Modil dalalete götürücü. Adam, kişi Allah'ın yolunda gitmiyor. Haramlarla iç içe, günahlarla iç içe, farziyatlardan uzak duruyor. Ve ondan mudil esması zuhur ediyor. Allah'tan uzaklaştığı için Allah'ın o ismi onda tecelli ediyor. Ama hamurda o isim yok. Hamurumuzda doksan dokuz, doksan dokuz ismin içinde o isim yok. Eğer ki olsaydı zaten kimse hidayeti bulamazdı. Esma-ül Hüsna içerisinde olmayan bir isim. Müstehzi, o da öyle. Allah onlarla istihza eder. Kimlerle? Müslümanlarla alay eden kişilerle. Kendilerini o alaya getiren kişilerle. Herkesle değil. Ve onları karanlıklar içerisinde bucalar, bucalatır. Yani sebebe mutaallik değil, sonuca mutaallik isimler. Sonuca mutaallik kavramlar. Dolayısıyla doksan dokuz ismin içerisinde olmayan isimlerin zikirleri yapılmaz. Sadece doksan dokuz ismin içindeki esmaların zikri yapılır. Çünkü her birisi hamurumuzda yer alan öz cevherimizi oluşturuyorlardır. Zaten onun için de cümlenin devamına bakalım, bakalım. Onun için de esma zikirleri içerisinde yer almayıp sadece dua ederken başına ya bırakılıp içerikten sakınılır ve içerik istenilir. Ya Şafi, hastalığıma şifa ihsan eyle gibi. Ya Mudil, dalalete götürücü yollardan beni muhafaza eyle. Ya Müstehzi, istihza oluşturacak fiillerden beni muhafaza eyle şeklinde başına ya bırakıp dua içeriğine göre söylenilebiliyor. Ama direkt bunların zikri yapılmıyor. İlah da öyle. Murid de öyle. Öylece kişideki esma kompozisyonu o yönde suret alarak kişiye gerekli oluşumu aktarır. İşte hakikatten uzaklaştıkça daha sonraki nesiller gün geçtikçe hakikatten, evet gün geçtikçe hakikatten uzaklaşmış ve evrende var olan Allah'ın ilim ve kudretini yayan tüm varlıkları birer bağımsız varlık gibi görüp onlardan uzanan Allah'ın ilim ve kudretini onlara hasretmeye başlamışlardır. Zamanla ilah kelimesi cahiller tarafından objeleşmiş ve güneşe, aya, yıldıza, dağa, taşa, ineğe, sineğe verir olmuştur. Böylece müşrik toplumlar töremeye başlamışlardır. Tüm kırılma noktası Allah'ı üluhiyeti itibariyle sırf ilah olarak görüp varlıklara bağımsız vücut vermekle başlamıştır. Bu yanlışı düzeltmek için birçok peygamber ve ilim erbabı gönderilmiş ama çoğu olayı anlamak istemeyenler tarafından ve insanları sömürmek isteyenler tarafından işkencelerle katledilmiş veya sürgüne gönderilmişlerdir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonra insanlık bir nebze orijinal öğretiye dönmüşse de bu fazla sürmemiş, gene de Allah bir ilah olarak sırf üluhiyeti itibariyle görülüp rububiyet alanı olarak evet bizim ile onun arasındaki ilişki unutulmaya başlamıştır. Böylece İslam ümmetinin içinde çok az bir kısım orijinal öğretiyi haykıra durmuşlardır. Bunların başına da gelmemiş, gelmemiş, gelmedik bela kalmamıştır. Bazısı zindanlarda terk edilmiş, bazısının diri diri derisi yüzülmüş, bazısı canlı canlı eli ayağı kesilmiş ve gözü oyulup işkenceyle öldürülmüştür. Bazısı tekfir edilmiş, bazısı altmış yaşındaki alimi uyandırdığı için kuyuya atılarak ölüme terk edilmiştir. Tüm olay Allah'ı idrak edememek ve ona bir ilah tanrı olarak bakmaktan geçer.
Bu konuya bir not ekleyip bitirelim. Allah ismi tüm varlıklarda Allah'tır. Her ne hikmetse bazı insanlar bizzat Allah'ın kendisine seçtiği ismi sevmez ve ona başka başka isimler takar. Hikmeti şu ki, İnsan ve cin müstesna her varlık kendi esma terkibi kadar fenafillahı yaşar ve Allah esma-i cellisine bil fiil boyun eğmiştir. Yani var oluş, yani var oluş esma kompozisyonu ile hemhaldır. İnsan ve cin türünün ekseriyeti ise bedensel veya ruhsal dürtülerin peşine takılıp özüyle özdeşleşmekten mahrumdur. O yüzden başka isimler aramaya kalkar. Çünkü mutlak zatın kendisine verdiği ismi o kullar ağzına almaya hak etmiyordur. Allah ilmi dışında bir yaprak ağaçtan düşmüyorsa bu da onun ilmi dahilindedir. Onun için kınama yok, hoşgörü ve seyir vardır. Evet. Birinci konumuzun burada sonuna geldik. Anlatmış olduğumuz bu prensipler, bu birinci bölümde anlatmış olduğumuz konularda kafaya takılan yerler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz inşallah. Ee, Facebook sayfamızdan da e, oradaki yorumlardan veya e, Messenger sayfamızdan da e, kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz inşallah. Hoşça kalın, esenlikle kalın.